Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle ve ekipten Nihat'la birlikte trenle bir yolculuğa çıkacağız. Aslında bunu eskiler bilir ya. Aslında çok da eski olmaz gerek yok ama biz abi biz sıralar Dusty Trip diye bir manyaklık vardı ve onunla alakalı bir sürü video yapmıştık. Bugün aslında Dusty Trip'in çok ucundan yemiş bir oyun oynayacağız. Fakat gerçekten çok farklı mantıklar var. Oyunda abi bir trenle yolculuğa çıkıyoruz ve amacımız gidebildiğimiz kadar uzağa gitmek. Burada Dusty Trip'le benzerlikler var ama dediğim gibi bundan sonraki her şey abi tamamen alakasız. Bakın bugün Nihat da var. Hoş geldin Nihat kardeşim. Evet, Nihat kek olduğu için abi yine aynı hiçbir şeyde cevap vermeyecek. Neyse biz hızlıca başlayalım. Bu arada eğer daha fazla bu tarz videonun devam istiyorsanız beğenmeyi, yorum ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi. Let's go. He, bu arada eğer bu video güzel de bir iyi gelirse ve yorumlarda da görürsem abi belki yıllar sonra Dusty Trip'e bir daha bir girebiliriz. Haberiniz olsun. O yüzden like'ınızı atın kardeşim. Hadi bakayım.
Oyunun amacı neydi?
Vallahi ben de bilmem. Dusty Trip'e <laughs> benziyor diye giriyorsun. Selamun aleyküm. Şimdi ne diyor abi? Drag gold bar to table to sell it. He. Altını satmak için abi masaya koy diyor. Neredeki altın ya? Altın nerede?
Seni öldürebiliyor mu?
Ya bir dur, ne dur. Aha dur dur, altın şurada, gel gel gel. Kürekle vuruyor bana, manyağa bak. Dışarıdan bakamıyoruz değil mi? Aynen, tamam. Şimdi bu ne abi? Bunu tutacağız bak. Üstüne ne yazıyor bunun? Valuable diyor. Ne demek yani Nihat bu? Hadi bakalım, İngilizcen yeter mi buna?
Değerli, değerli.
Oo, parayı çaldın mı? Kaç param var?
Evet. Senin kaç paran var?
Kaç param var?
<laughs> 70 param var.
Ya oğlum. <laughs> Buy coal from the generator. Ne diyor abi? Kömür al diyor. General diyor. Aa şurası gel gel gel. Şuradan kömür alacağız. Gel gel.
Jeneratör alıyor.
Ya onlara para verme. Bunlar ne? Oo, bunlar neymiş?
Yok, almadım almadım. Silah görünce baktım da.
<laughs> Tamam sen gel gel gel. Sende para şu an. Sen alabiliyorsun kömürü büyük ihtimalle. Buradan da kömür alacakmışız abi. Böyle görüyor musun? Bayağı farklı mantıklar yapmışlar abi. Bir kasabada başlıyor ve kasabada bir şeyler yapabiliyoruz. Al şu kömürü.
Dinamit mi?
Al şu kömürü. Al bütün paranı bu kömürden al. Burada başka görüyor musun? Teller olsun, ışıklar olsun, bunlar da varmış. Hatta ben de bir tane ışık alayım abi buradan. Ay iki tane aldım ben, kekoyum. Ne yapacağım? Buna mı koyacağım bunu? Aa aynen.
Ama bu olmuyor ki.
Tam. Nasıl yapacağımızı anladım. Gel gel gel. Bak bunların içine koyabiliyoruz abi. Bu bizim çantamız gibi. Sen kaç tane kömür aldın? Biraz daha kömür al. Bırak onu bırak onu. Ben aldım onu.
Al o zaman.
Gel gel gel. Şimdi şuradan kömür al abi alabildiğin kadar. Şimdi buradan abi depomuzu dolduracağız. Ondan sonra sanırsam yola çıkacağız abi. Kömürümüz. Allah yanlış tıkladım. Tamam onu da al. Al onu eline. Bak burada burada gel. Veya şeyine koy işte. Çantana koyabiliyorsun Nihat bunları. F'ye bas ona. Hadi Nihat yaparsın kaçım.
Nasıl ya?
F'ye helal.
Heh.
Tamam abi hadi bakayım gidiyoruz. Bütün para hallettim. Benim şu an sıfır param var. Umarım ki sıkıntı çıkmaz. Ya bak oğlum bak dövüşmeyin bak. Zaten kimse yok. Bir ikimiz varız. Sıkıntı çıkacak sonra. Hadi bakayım. Şimdi şu aldığımız şeyleri buraya koyabiliyoruz abi. F'ye basarak buradan indirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Hop hepsini şöyle bir indirdiğim zaman kömürleri abi sanırsam şimdi oraya mı atacağız?
Attım.
Koydun mu?
Yaktım ben.
Şöyle bir koyma. Aynen bak görüyor musun? Benzin doluyor abi buraya koydukça çok iyi. Ve hazır sanırsam. Ben süreceğim.
Aha sürüyorum.
Hayır ben süreceğim. Ben lokomotifim.
Tren ehliyetim var. Tren ehliyetim var.
<laughs> Ya aynen da araba ehliyetin yok adam akıllı.
Kondüktör ol. Kondüktörüm ben.
Çok basit abi. Şu an W'ye basıyor ve gidiyoruz.
Hayır var.
İlk evde dur bak. Gördün değil mi evi? Orada duracağız abi. Arkadan ışıklarımız da geliyor.
Gördüm.
Çok iyi. Hadi bakayım. Garip bir oyuna benziyor. Bakalım. Aa bir şey var burada. Bu ne? Bu ne ya? Aa Nihat ben yap. Dur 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 dur.
Aa, durmuyor, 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 durmuyor.
Oğlum bu yavaş durur bir zahmet. Aha zombiler var.
Evet.
İlk önce bunu da yapacağız. Gel gel gel.
Gel.
Zınk. Allah. Oğlum sen bize şekil mi yapıyorsun? Sen bize şekil mi yapıyorsun? Aha bu ne? Bunu da alamıyorum.
İndir kafasını.
Aha Bunlar benzin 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 bunları.
Bayıl
Al bunları, al yanımıza al. Bayılt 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 bayılt. Adam beni dövdü dövdü duvara attı yaptık ama sıkıntı yok. Ben niye bunu alamıyorum mesela ya? Allah Allah, bir buga giriyor niyeyse. Tamamdır aldım, sen döv onu abi. Çantana koy, çantana koy. Döv çantana koy abi. Bunları benzin yapacakmışız. Hepsini ben koyuyorum. Sen hiçbir işe yaramıyorsun ki, böyle olmaz.
Ah!
Bak, anca dövüşüyor, anca dövüşüyor. Tamam bunu aldık, bak kömür var abi.
Al şunu.
Onu da aldık şimdi bak.
Abi bunu da alabiliyorum.
Fuel tank. Junk tank. Yok, junk fuel. He bu da benzin. Junk fuel bu da benzin. Hepsi benzin. Tahta ya bunlar. Hepsi benzin diye geçiyor abi. Tamam anladım.
Bak kağıdımı attım.
Al abi hepsini al. Al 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 al. Tamam burayı tertemiz yaptık. Bunları şimdi koyacağız. Benzin gibi kullanacağız abicim. At var Nihat, at var Nihat, at var. Behlül, Dehlül, Lehlül neydi? <laughs> Abi yani bilmiyorum.
Atları da yakabiliyoruz mu?
<laughs> Adam bir hiç düşünmediğim yerden sordu. Gel bir de burada da ev var. Aa dur bakayım. Bug yapacağım, izliyor musun? Aha galiba yapıyorum.
Hayır.
Şu an emin değilim ama vuruyor muyum? Aha vallahi vuruyorum abi. Güzel güzel. Hiç uğraşmadan öldürelim bunların hepsini ya.
Oh, trene loot bırakıyorum.
Bayağı kalabalık ha içerisi yine. Vur abi vur. Heh, tamam. <laughs> Hiç uğraşmadan abi hepsini kestik ve aha değerli bir şey var, değerli bir şey var.
Aha heykele bak. Lan ben aldım heykeli, ben aldım.
Bunu satacağız, satacağız. Bunu satacağız abi, bunu satacağız. Sıkıntı yok. Aldım ben, aldım, sıkıntı yok. Burada junk var bak. Bu tamamen çöp abi. Bunları alabiliriz. Şu köpeği de, köpek demişim, zombi ayıp oldu. Köpek kardeş, üzgünüm. <laughs> Benim de vallahi şuradan bir polis çevirse <laughs> yine 42 müebbet yeriz herhalde.
Çantam ceset dolu bu arada.
<laughs> Şimdi bak ilk önce abi arka tarafa koy her şeyini. Ondan sonra yakılacakları ayıracağız, koyacağız abi yakılacakları. Şimdi bak değerli şeyler de var. Bunları büyük ihtimalle satmaya götürmemiz lazım. Abi bu ne? Zengin olduk Nihat. Nihat zengin olduk. Şimdi al zombileri koy abi. Al zombileri koy. Önce bir zombileri alalım. Zombiler çok yer kaplıyor. Benzin zaten fullenecek bu arada birazdan ha. Benzin fullendi. Tamam benzin fullendi. Benzin fullendi. Benzin fullendi. Sakin ol. Yere eşyaları saçıyorsun. Dur sakin ol. Tamam.
Sürüyorum.
Sür abi. Hadi bakayım. Bizim tane heykel vardı. Sen onu mu aldın?
Hayır. Atı ezeceğim, atı ezeceğim.
Atı ezme. Dur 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 dur.
Eziyorum.
Dur atı bir alalım, belki bir şey yapabiliriz. Dur bekle, alacağım ben atı bir. At kardeş.
Kaçıyor.
At Aa harbi kaçıyorlar.
Ben alacağım bunu. Dur.
Dur bakayım.
Dur ben bunu çözeceğim şimdi. Dur.
Yavaşça gitsek yanına. Yok abi kaçıyorlar bunlar. Neyse Nihat ben basıyorum, yetişebilirsen yetişirsin kardeşim. Hadi bakayım. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanetsin. Kendine dikkat et. Doğu Express. <laughs> Duramadım. <laughs> Aha bak onlar düşüyor ya. Onları şey yapsana. Biraz daha ileri götürsene elini alıp. Heh aynen ileri koy onları. Hatta cebinde dursun ya. Duracağımız zaman koyarız zaten. Şu an yerimiz var abi. Sıkıntı yok. Hadi bakayım gidiyoruz.
Tamam.
Ben burada tam göremiyorum sol tarafı. Sol tarafta bir şey olursa söyle abi. Sadece sağ tarafı göremiyorum. Öyle bir şey ki şu an bura. Şu an abi 2000 metreye gitmişiz. Saat daha 9'muş. Ve benzinimiz neredeyse full diyecektim. Ayda ne oluyor abi? Bir sıkıntılar çıkıyor gibi. Hadi bakayım. Bir ekran karardı ama. 2500'deyiz. 2600'de ve aha bir tane şey var abi. Taşlık bir alan var. Nihat sen sürsene ya. Ben etrafa bakınacağım. Ben böyle sevmedim bunu. Aha ışın vardı. Aha ışın var. Tamam sıkıntı yok. Aha vallahi ışın var Nihat. Sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Dikkat et bak solda ev var. Yavaşlamaya başla. Yavaşlamaya başla. Şeyden sonra ileride solda ev var.
Nerede, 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 nerede?
Görmüyorsun görmüyorsun. Yakında yakında. Durmaya başla sen. Durmaya başla. Durmaya başla aynen. Git biraz daha, git biraz daha, git biraz. Dur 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 dur.
Dur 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 dur. Heh aynen tamam. Nihat bu sesler. Nihat bu sesler. Nihat dur oğlum dur.
Allah duramadım.
Ya da bas ya bas. Benzinimiz çok. Gece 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 durmayalım. Gece durmayalım. Bas bas bas. Korkmaya başladım. Yanlış anlama da. Ne oldu zombi kardeş? Ne oldu kardeş? Allah'a emanet hadi bakayım. Görüşürüz. Güzelmiş mi bu arada? Farklı bir mantık hadi bakalım. Değil mi? Eğer devam istiyorsanız like, beğenip istemiyorsanız da dislike atabilirsiniz dedim. Yine bir ev vardı ama geçtik. Umarım. Nihat dur dur dur. Bu evde duralım artık. Bir ev daha var solda dur.
Durdum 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 durdum.
Erken durdun ama tamam hadi gidelim ya. Sen git ben yakınlaştırayım biraz daha oraya.
Nerede?
Oraya yakınlaşayım biraz daha. <gasps> Nihat arkamıza bak!
Tamam.
Nihat arkamıza bak! Nihat arkamıza bak! Nihat!
Oha!
Nihat o ne?
<chuckles> Dur dur bekle dur yaklaşsın dur.
Nihat! Nihat o ne?
Hızlı hızlı yürüyor hızlı koşuyor dur.
Nihat dövebilir miyiz? Alır mıyız onu?
Döverim ya. Dur bekle gelsin bir bakayım gücüne bakacağım dur. Sen şeyde otursana.
Nihat.
Ya da ben oturayım bas deyince basayım.
Emin misin? Tamam tamam tamam.
Tırmanabiliyor muyum? Bence tırmanamaz bence.
Ama üstümüze çıkarsa öldük haberin olsun. Nihat sen otur Nihat otur.
<chuckles>
Nihat geliyor. Nihat bas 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 bas.
Tırmanıyor mu?
İlerle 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 yetişir zaten yetişir.
Vur şuna vur.
Nihat çıktı.
Lan!
Nihat öldürmemiz çok zor ama alabiliriz gibi.
Kaçın.
Ne diyorsun?
Alırız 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 alırız. Sen yavaş yavaş vur.
Nihat iki kişi. Bas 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 bas.
O iki tane var.
İki kişi iki kişi.
<chuckles>
Bas oğlum bas. Elemanlar çoğaldı. Mitoz bölünme geçirdiler. Sağ tarafta bak garip bir şey var ama duramayız ki arkadaş ya.
Geliyorlar mı? Geliyorlar mı?
Geliyor geliyor. Sabah olana kadar duramayız abi biz böyle. Bunlar büyük ihtimalle spamlanıyor random ya.
Gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Bak solda baya burada dur burada dur. Burada baya bir şey var. Burada dur. Burası dur abi. Bura zaten lokomotif. Oo. Nihat sanki bizim silaha ihtiyacımız var.
Kovboy bunlar.
Nihat sanki silaha ihtiyacımız.
Bence kaç bence kaç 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 kaç.
Nihat kaç.
Öldüm kaç.
Adam pompik sıkıyor. Adam pompik yiyor.
Lan vur vur vur.
Vuruyorum.
<chuckles>
Arkandakini vuruyorum. Oh. Oğlum adamlar sıkıyor.
Peşimizdeler.
Adamlar sıkıyor Nihat. Nihat benzin var.
Aa, kaç kaç kaç.
Benzin koydum.
Öldüm bu arada öldüm bu arada.
Benzin koydum. Nihat anlaşılan silah var galiba oyunda. Bunları çünkü kürekle vuramayız. Bunlar kürek yetmez. Nihat önümüzde kocaman bir şey var. Görüyorsunuz. Orada dur bakayım bir. Aa şey burası şey. Bu güvenli alan sanırsam bak satacağımız şeyi falan burada satacağız anladığım kadarıyla. Dur bakayım. Aynı yerde mi şimdi?
Evet.
Aynen aynen bak.
Meksika'ya geldik. Meksika.
Meksika hayır 70 kilometre sonra Meksika bence. Dur abi burada şimdi. Bak şimdi aynen bak burada satacağım şeyleri satabiliyoruz da. O değerli şeyi maalesef biz keko gibi abi düşürdük büyük ihtimalle.
Al.
Burada cam basabileceğimiz şeyler var.
Al.
Aa değerli şey burada tam burada.
Al bak. <chuckles>
Ben satacağım bunu ben satacağım bunu ben satacağım bunu. Kaç para eder abi? Oo 20 dolarmış çöp. Harbiden çöpmüş. Burada başka ne değerli? Şu çaydanlığı satalım abi. Sen şeyleri şey yapsana. Depoya koy. Benzinliğe koy benzinliğe. Şimdi cam basmak şeyler almamız lazım sanırsam Nihat açıkçası. Şimdi silahlara bakalım bir de. Taret var aslında Nihat. Kaç para? 125 para diyor. Shotgun 75 para diyor. En ucuz silah kaç para? 50. 35 paraya var aslında Nihat. Ne diyorsun? Alamıyoruz ki hiç paramız yok. Nihat bunları benzinliğe koy abi. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir anlaşılan şey yapmamız lazım abi. Kasılmamız lazım burada. Koy gidiyoruz koy gidiyoruz Nihat koy gidiyoruz. Hiç paramız yok fakiriz. Nihat depoyu dolduruyorum ben bekle.
Bas.
Koy abi koy abi. <laughs> Çok iyiymiş bu arada ben sevdim. Işığımızı almadan Nihat hadi gidelim. Hadi bakayım. Oh ve ilk 10.000 kilometre gel. 10.000 kilometre değil daha doğrusu 10 kilometre gelmişiz. Dur direkt ev var mesela minik bir ev var abi. Ne çıkabilir ki minik bir evden? Eğer değerli bir şey satarsak direkt buradan çıkan cümle birazcık devrik kurdum ama anladınız siz. İşimize yarayabilir abi. Silah alırsak çok lazım çünkü anlaşılan şu an silah. Silah olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz abi.
Arkamızda bir grup kovboy var. Umarım bizi görmezler ya.
Yemin et. Nerede? Arkamızda mı?
Bak Yatıyorlar.
Aa. Onların silahları var işte, sıkıntı onlar. Aa vur vur vur.
Ah, ölüyorum. Öldüm öldüm öldüm.
Vur vur vur. Ölme ölme ölme. Tamam bunları topla. Topla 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 topla. Oo silver.
Aa, silver buldum.
Satmaya gidelim mi direkt arkaya?
Bence gidelim ya.
Gel gidek gidek. Silah, bir tane silah alsak yeterli ya. Şu kovboylara falan sıksak. Çünkü bak onlar sanki bir şey mi tutuyor yanlarında? Bak bir şeyler var ha sanki. Harbiden bak onu alırsak sanki at var galiba yanında. Neyse dur bakayım anlarız şimdi. Ben satayım ama sende sıfır para mı var şu an?
10.
Tamam bende daha fazla var. Ben de satayım da bende şey olsun abi. Mesela bak bunu da satsak 5 para ediyor aslında ya bunlar da. Ver abi şunu. Hop. Kaç para? 25 para. Okey güzel. Böyle başka bir değerli bir şey var mı bende bakayım. Şu şeyi satayım abi.
Tabelayı da.
Bu zaten direkt çöp. Ya birazcık aslında şunlardan satabiliriz ya. Çünkü bunlar da 5 para veriyor. Tamam. Geri kalanları alabiliriz abi. Geri kalanları alalım. Bunlarla şimdi bir tabanca alayım ben. Bayağı sıkıntıymış bu arada oyun. Vallahi hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Şimdi ilk tabancamı alıyorum. Sonra iki tane de mermi alabiliyorum. Oldukça güzel. Tamam Nihat. Rahatta kal. Bundan sonra seni koruyacak insan benim. Araç sürücüsü sensin. Koruyucu benim. İlk hedefimiz sağımızda duran kovboyu <laughs> kesmek abi. Geldiğimiz gibi bir vurdum ha. Aha geliyor Nihat. Aha öldürdüm direkt. Tamam tamam kolay ölüyormuş güzel. Atı da mı saldırıyor bize? At kardeş bir sakin ol. Oo atı da aldım. <laughs> Aa bak bunlar büyük ihtimal ne oldu biliyor musun?
Bunlar
Buraya yaklaşmışlar ya öldürmüşler. Bak bunlar da benzin. Bak bunlar da benzin. Hepsi benzin yerine sayılıyor abi. Çok iyi. Keşke silah da düşürselermiş ama ya. Tamam bayağı bir benzinimiz var ama sıkıntı yok abi güzel. Şu an bizim anlaşılan bayağı bir benzine ihtiyaç değil de daha çok paraya ihtiyacımız var abi silah falan bulmak için. Bilmem belki silah daha dolusu bulunuyordur. Biz almaya çalışıyoruz ama şu an öğreniriz abi sıkıntı yok. Şu an benzin kısmından sıkıntımız yok. Onda rahatız sadece. Ona eminim ben abi. Hadi bakayım. Nihat sür kardeşim. Ben hemen sana bir güzel bir böyle yakıt koyayım arkana birazcık.
Geldim.
Bak at koyuyorum kardeşim daha ne yapayım. Tamam güzel. Bak yeri gördün abi. Sol tarafta ileride taşın ilerisinde bir yer var.
Geldim.
Durursun orada yine. Baka baka gidelim abi. Para lazım anlaşılan. Parayı da buradan bulabiliyoruz sadece. Eğer bir sıkıntı görürsen bana söyle.
Aa geldi. Aa, trading merkez.
Bura trade yeri. Dur bakayım burada. Aa bir şeyler de alabiliyoruz burada Nihat. Bak at eğer alabiliyoruz. Atları sürebiliyormuşuz. 50 paraya. Pompalı da var 50 paraya abi. Tamam güzel. Gel gel şu sağ tarafta bir şeyler var abi. Gel oraya gidelim. Çok fazla ilerlemek çünkü...
Oha, kovboy grubuna bak.
Evet onu diyecektim tam da. Onlar bize koşmaya başlarsa direkt kaçacağız abi. Onları öldüremeyiz büyük ihtimalle. Aslında var ya silah çok iyiymiş be. Şuna baksana 2 vuruyor abi ya. Çok iyi silah.
Şuradan kes ya, sıkma sıkma.
Aynen gerek yok. Sen yine bir gözün kovboylara bakar olsun abi. Tamam içeride kimse kalmamış. Altın çıktı altın. Al onu.
Aa, bakır bakır.
Çok iyi abi. Tamam. Nihat bin gidiyoruz. Güzel güzel şu an bayağı iyiyiz.
Adamlar direkt bana fokus atıyor bu arada.
Aa trading post'tan satalım direkt bunları ya. Belki sana da pompalı alabiliriz abi. 50 para yeterse bilmiyorum ama. Hayda gece oldu Nihat.
Ben de onu ben...
Nihat çabuk silah al. Nihat çabuk silah alıp gitmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. O şeyler doğarsa geçmiş olsun abi. Senin zaten canın az. Bak altını sat altını sat. Koyuyorum sen altını alırsın abi. Al abi al. 50 para altın çok iyi. Nihat.
Allah!
Mermisini de al, mermi unutma. Mermi al, yerde de iki tane şey var. Zombi var, onları da al gel abi çabuk. Ben koruyacağım seni.
Aldım. Bu atlılar bu arada çok riskli. Direkt hızlanıp geçelim yanlarından.
Evet hiç, hiç, hiç durma.
Yavaşladığımdan
Geceleri durmayacağız abi. Geceleri durma gerek yok. Sen bas abi. Bas bas bas. Nihat doğdu. Nihat öldürebilir miyiz?
Allah.
Nihat gel öldürürüz bence bir tanesini be.
Hayır öldürürüz. Sık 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 sık.
Devam et abi devam et. Durma durma durma. Aa, Nihat geldi. Durma durma devam et.
Atlar geldi. Atlar sıkıyor bize.
Ah bas ah, ah öldüm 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 öldüm.
<laughs> Öldüm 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 öldüm.
Öldüm. Öldüm hayır. Harbiden öldün. Bas. Bas. Nihat öldü. Hayır.
Doğabiliyor musun? Doğabiliyorum de lütfen.
Hayır, Robux'um yok.
<laughs> Hayır. Hayır abi. Nihat burada garip garip şeyler var. Nihat burada ayin mayin yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Abi bu ne bunlar? Nihat kardeşim. Yapma be. Hadi abi hadi biraz daha gideriz. Kaç Robux ki ya arkadaş? Şu an mesela atsam doğabilir misin şu an?
Olmuyor.
Abi yapma ya arkadaş, fakirlik yüzüne gitti. <laughs> Ben şu an full gidiyorum. Benzin durumum iyi. Sabaha kadar sadece ilerlemeye çalışacağım. Canım sıfır abi. Bir tane kovboy ordusuna gelsek öldüm zaten direkt. Yapabilirsem abi 20 binde falan büyük ihtimal şey var. Checkpoint yeri var, bakalım oraya gitmeye çalışacağım. Umarım gidebilirim abi ya.
Şey diyor, revive bandaj diyor.
Kovboy...
Bandaj, bandaj sar bana.
Revive dur bakayım, belki şeyden gidersem seni kaldırabilirim abi. Dur bakayım.
Meksika'ya git ya. Çok az kalmıştı oraya.
Meksika'ya 70 bin kilometre vardı. Biz daha 15 bindeyiz.
Aa, Şerif var, Şerif var. Dur dur dur. Şerif yan tarafı Şerif.
Şerif ne alaka abi? Şerif bize lazım olan bir şey değil ki. Tamam sabah oldu, sıkıntı yok, giderim abi sabah. Oyun gerçekten güzelmiş bu arada. Bu sefer çok fazla ileri gidemeyiz büyük ihtimalle ama dediğim gibi bu video iyi bir like atarsınız böyle 4000 5000. O zaman abi daha kalabalık olup çok çok ileri gitmeye çalışırız.
Harbiden eğlenceli bu arada. Like atın da çekelim.
Bak Nihat ilk kez böyle bir şey diyor abi. <laughs> Nihat böyle bir şey diyorsa harbiden oyun çok iyidir.
Amerika'ya geldik.
Hadi bakayım. Yok bu NATO üstü, NATO üstü burası. <laughs> Dur bakayım doktora sana bir baş...
Bandaj al, bandaj al.
Evet dur, doktora bir başvuru yapacağım. Bu ne şimdi?
Beni de götür, beni de götür, beni de götür, beni de götür.
Aa. <laughs> Aa harbi bu arada üstüne yazılmış Revive with Bandage yazıyor. Gel kardeşim benim.
Oo.
<laughs> Tipe bak seni.
Doktor kaldırın beni doktor.
Nihat şimdi söyle bana. Seni neden kömürlüğe atmayayım da canlandırayım? Bunun sebebi ne?
Çünkü arkadaşa ihtiyacım var.
<laughs> Bu ne şimdi, bu mu acaba? Kures al. Bunu mu kaldırmam lazım? Bandaj diyor ya. Herhalde bunu da kaldıracağım da param yoktur. Bekle, önce bir para almam lazım. Arkadaş at mat her şey var da satabilecek hiçbir şey yokmuş. Neyse bunları satacağım artık, yapacak bir şey yok. Aa Nihat hiçbir şey satamıyorum ha. 5 param var şu an, dur.
Robux yatır.
<laughs> Zombiler satılmıyormuş arkadaş, dur ya.
<laughs>
Arkada bir şey vardı bir tane. Meşale vardı, onu satacağım artık. Aa meşale de gitmiş. Nihat?
Robux yatır. Sesim gitti.
Robux yatır. Nihat harbiden Robux satacak bir şey yok ki. Yapma. Lütfen ya, dur bakayım, acaba almaya çalışsam Robux'la bir şeyler çıkar mı? Lütfen ya, Robux yatırmak istiyorum. Nihat'ı canlandıracağım. <laughs>
Aa, yere düşürdüm, yere düşürdüm. Bandaj yere düştü.
Aha oğlum düştü galiba, onu almadık ya. <laughs> Yok oğlum almadık onu. O öyle bir şey değil. Allah Allah, seni satmaya çalışsam? Yok olmuyor. Sen yerdeki şeyi mi aldın? Ne yaptın oğlum? Item ya. Zombiler satılmıyor ki item olmadığı için. Dur bakayım, yakında bir ev varsa o zaman gideyim abi, evden bir şeyler alıp satmaya çalışacağım. Arkadaş uğraştığımız işlere bak diyeceğim de. Nihat maalesef kardeşim yakında hiçbir şey yok.
Evet.
<laughs> Maalesef.
O zaman beni trene at, <laughs> devam ederiz.
<laughs> Tam olarak onu yapacaktım. Ama gece olduğu zaman full basmam gerekecek. Seni bagaja koy... Yok illa seni taşıyacağız, yapacak bir şey yokmuş. Arkadaş canın da yükseliyor bu arada ha bekledikçe.
Evet.
Seni şuraya koyayım abi. Yakmaya bir gıdım varsa yani. Biraz daha uğraşsam yakacağım seni.
Açımı düzeltsene, göremiyorum. Önümü göremiyorum.
<laughs> Al seni arkaya kamera olarak koydum, tamam mı?
Tamam, böyle, böyle daha iyi, tamam.
Nihat kardeşim rahat mısın arkada? <laughs> Hadi gidiyoruz. Bu arada daha nasıl hızlı gidebiliyoruz? Mesela bak maksimum 125'e kadar gösteriyor ama abi 70 civarında falan gidebiliyoruz. Bunun sebebi tam olarak neyi bilmiyorum ve 20.000 kilometreye gelmişiz. Bence ilk oyunu bayağı iyi bir yere geldik ya. Hele Nihat'la bence ekstra iyiyiz abi şu an.
Ev var, ev var. Git lootla da geri git.
Nerede be?
Sağında sağ. Sol sol pardon sol.
Aha gördüm, tamam. O da o kadar uzaktaymış ki arkadaş. Gelmek ister misin yanıma? <laughs> Sen gel, sen dur burada gelelim. Aa, silahımı satıp yapabiliyormuşum bu arada ha galiba. Silah yere atılıyormuş. Neyse Nihat kardeşim, silahımı da satmayayım senin için ya.
Bende pump gun var.
Pumpkin mı?
<laughs> Pump.
<laughs> O da olur, o da olur abi, sıkıntı yok. Pumpkin da var. Oo Nihat, burada garip şeyler var ha. Dur bakayım bunlar açılıyor mu? Yok, garip şeyler yokmuş Nihat burada. Hop, taramalı tüfek gibi hepsini sıkacağım abi.
Ölüm can çekişiyor ya.
Ah be oğlum.
Umarım tren geriye gidiyordur bu arada.
Geri gitmese bile yürür müyüm diyeceğim. Yürümem o kadar. Yalan olmasın.
Ya yürü ya.
<laughs> Hayır, bir tane merdiven çıktı ha. Bir de kömür falan çıktı yine. Adam akıllı bir şey de çıkmadı, satmalık.
Tüfeğini sat hadi.
Ya ne tüfeğimi satacağım. Harbiden hiçbir şey yok ama burada. Bu ne ya?
10 kilometre dayanabilir misin tek başına?
Deneyelim ya, gel ya. Ne olacak abi, zaten ilk oyun.
Nefes alamıyorum. Yüzümü çevirsene yukarıya doğru.
<laughs> Oğlum, dur kardeşim, özür dilerim be. Oldu mu? Lan!
Ah! Ah!
Ne oldu oğlum? Bir daha öldün.
Ben antifriz oldum.
Antifriz mi?
Antifriz yazdı. Speed 5000 6000 yazdı.
Nihat gidiyorum ben, hadi bakayım.
Silver düşüyor. Ha düşmüyor tamam.
Sen ne yapıyorsun? Ne yaşıyorsun arkada ya? Kamera oldu sen benim için.
Düşüyor düşüyor. Eşya düşüyor.
Bir şey olmaz. Çok önemli bir şey değil o.
Düştü eşya düştü.
Aha yine gece oldu Nihat. Bu sefer kapışacağım ya şu büyük adamlarla. Görürsen arkanda büyük adam söyle.
<laughs> Tamam.
Nihat öyle büyük bir kasabaya geldik ki bu arada görmen lazım sağ tarafı.
Gördüm gördüm.
20-30 tane ev var şakasız. Ben burada dururum abi.
Allah.
Ben burayı almadan gitmem.
Ya şurayı bir 5-6 kişi gelip lootlamak var bu arada.
Evet abi şöyle 15 kişi toplanacağız var ya. Evet şimdi. Nihat öldüm galiba. Nihat galiba öldüm, bunlar çok güçlü.
Kurt geldi kurt geldi. Arkada kurt var. Arkada kurt geliyor.
Nihat! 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 Mermim bitti Nihat!
<laughs> Yapabileceğim bir şey yok.
Nihat! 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 İyi bir fikir değildi galiba abi. Hiçbir şey de göremiyorum arkadaş. Öyle bir öldüm ki ya. Evet maalesef ki abi 20.000 kilometre kadar gidebildik ancak ama oyunda bayağı bir şeyler de öğrendik. Yani bundan sonra artık çok daha ileri gideceğiz. Eğer bu video güzel bir ilgi gelirse. O zaman yavaştan bir sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız beğenerek abone olmayı gösterirseniz başımın anlarımızda benim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Yemiyorum keko ya.